Evet, şimdi çevre birim bağlantısını yapalım. Ee, ilk defa bu cihazı yeni yaptım ve ilk bağlantıyı e, beraber gerçekleştireceğiz. Evet, kablolarımı aldım ve P L C'nin ortak giriş ucuna e, fazı uyguladım. Q sıfır sıfır çıkışından da, tamam, çıkışı da mavi kullanayım. Q sıfır sıfır çıkışından da birinci kontaktörü bobin ucuna gittim ve oranın çıkışını da faz uyguladığım için nötre bağlayalım. Besleme dağıtım modülünü kullanmayacağım şimdilik. Hatta deneyelim kumanda devremizi. Evet, bu arada simülasyon cihazımız da açılsın. Şu şekilde koyalım şimdilik. Motor çalışacağı zaman bunu buradan kaldırmamız lazım. Tabii ben basınca çalışması lazım. Bu cihazın içerisine ben daha önce makrolar yüklemiştim simülatörde. O makrolar devreye girdiği için bastığı anda şuradaki butona makro eklemişim. Makro eklediği anda o sistemi çalıştırıyor. Onun için siz ona bakmayın. Gördüğünüz gibi kontaktörümüz çalışıyor ve ben güç bağlantısını da yapacağım. Hızlı bir şekilde. Öğrencilerimize hem P L C programlama, en önemli kısmı da öğrenciler bir şekilde P L C programlamayı bilgisayar üzerinden simülasyon ve benzeri şekilde görüyorlar ama çevre bağlantısını öğrenciler maalesef okullarımızda fazla öğretemiyoruz. Dolayısıyla bu eğitim seti çevre bağlantısı konusunu da iyi bir şekilde öğrencilere öğretmeyi hedefliyor. Motorumuzu da yıldız bağlantısını gerçekleştirelim. Döndüğünü anlamak için şu etiketi ben buradan arkadaşlar şimdi motoru değiştirmeyeyim de şu etiketi çıkarıp şuraya öylesine bir yapıştırayım. Şunu biraz çekeyim. Evet. Trifazeyi de açtıktan sonra evet, çalışmasını gözlemleyelim. Burada tabii bir animasyon var. Bu animasyonun yapılmasını da öğrenciye gösterebiliriz. Motorun döndüğünü, yani şuradaki güç devresinin e, animasyon kısmını da e, eğitim videolarımızda nasıl yapıldığını anlatacağız. Öğrenciye bu sayfa tasarımını yaptırmak da epey bir ileri seviye getirecektir. Bu şekilde bir bağlantıyı yapabilmesi öğrencinin ve devreye alması e, gerçekten çok önemli. Şu gördüğünüz cihazda e, Bir kontaktör ya da ikinci kontaktör, bir tane de trifaze motorla birçok uygulama yapması ve kendini geliştirmesi mümkün. Dediğim gibi cihazın en sevdiğim tarafı U S B üzerinden programlanması. Program arayüzü gördüğünüz gibi bilgisayarda da Kinco'nun program arayüzü Siemens'in program arayüzüne çok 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 benziyor. Birbirine çok benzer. Temel ve orta seviye, hatta ileri seviye eğitimleri de burada vermek mümkün.